Arkadaşlar, öncelikle save dosyalarınızı bir güzel backuplayın. Çünkü Fallout dört geri dönüşü olmayan bir yolculuğa çıkmak üzere. Ben şimdi burada bunu yapmak zorundayım çünkü American Rising iki modu bitmedi. Fallout London bittikten sonra hayırlısıyla Fallout dördün American Rising iki moduna geri dönüş yaparsak bu save'den devam etmeyi planlıyorum. Bilgisayarınızda Fallout ile ilgili ne varsa ne yoksa silin atın. Buna modlar da dahil, yüklediğiniz, indirdiğiniz tüm modları silin, klasörlere nuke atın, silip geçin. Çünkü her yerde yazmışlar, tertemiz bir Fallout yükleyip onun üzerine Fallout London'u yüklememiz çok daha başarılı bir sonuç elde ettirecektir bize. Arkadaşlar, kendimizi kastırmaya hiç gerek yok. Nexus'ta koymuş adamlar, bir downgrader var, onu indirin, kurun. Onun sayesinde yeni nesil update olmuş Fallout dördünüz eski nesil bir versiyona geri dönecektir. Bu Fallout London modunun çalışması için önemli bir adımdır. Bunun sayesinde Fallout'unuz eski nesil Fallout'a dönecektir. Aslında zaten hepimizin bildiği Fallout London'ın geç çıkmasına sebep olan bu update'ten kurtulmuş olacaksınız. Arka planda görüyorsunuz çalıştırdığım programı Fallout dördüm Steam'den olduğu için Steam'deki klasörün lokasyonunu soruyor, onu gösteriyorum. Sonra bir Steam account bağlantısı kurması gerekiyor programın. Bunun için Steam bilgilerinizi giriyorsunuz. Username ve password'u giriyorsunuz. Authenticator işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Ondan sonra otomatik olarak downgrade işlemi başlıyor ve kısmen uzun sürüyor. Panik olmayın. Yavaş ama emin adımlarla Fallout dördünüzü eski versiyonuna geri döndürüyor bu program. Steam'in Cloud Save özelliğini kapatmanız gerek. Bunun için Fallout dördü Steam kütüphanesinde bulun, çarka basın. Orada genel sekmede Cloud Save özelliği var. Onu kapatmanız gerekmektedir. Bir sonraki adımda G O G Galaxy arayüzüne gidip Fallout London'ın modunu indireceğiz. Bu mod bedavaya bize sunulmaktadır. Fallout London modunu indirdikten sonra install diyoruz, yüklüyoruz. Yükledikten sonra play diyoruz. Play dedikten sonra tekrardan Fallout London'ın launcher'ı devreye giriyor ve bize Steam kütüphanemizdeki Fallout dördün yerini sormakta. Fallout dördün tüm D L C'lerle beraber yüklendiği klasörü gösteriyoruz Fallout London launcher'ına ve tekrardan bir yükleme ekranı bekliyoruz. Bu arada Fallout London içerisinde grafik ayarı yapabileceğiniz bir yer bulunmamaktadır. O yüzden Fallout dördü Steam üzerinden bir kere çalıştırıp Launcher'dan grafik ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ultra wide ekran kullananlar için özellikle değiştirmeniz gereken bazı ayarlar mevcut. Bunları nokta ini dosyalarını değiştirerekten gerçekleştirebilirsiniz.
Bu arada Team Folon'un sunduğu Downgraded dosyası içerisinde ayrıca tavsiye ettikleri bazı modların listesi bulunmakta. Bunları Nexus'tan çekebilir, Fallout dördünüze entegre edebilir ve Fallout London'dan alacağınız keyfi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar her şeyi adım adım yaptıktan sonra artık son noktamız play'e basıp arkamıza yaslanıp Fallout London'ın ateşlenmesini izlemek. Tüm Fallout severlere iyi oyunlar dilerim arkadaşlar. Keyfince oynayınız çünkü gerçekten güzel bir mod sizleri beklemektedir.